Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Skibidi Toilet Tower Defense oynuyoruz ve <coughs> oyuna yeni güncelleme geldi. Yani bir iki gün önce falan veya 3 gün önce falan gelmişti güncelleme. Ben de çekeyim dedim. Şimdi Happy New Year diye bir yer var. Burası sadece şey demek, bir şey demek de. Burada şey veriyordu, bir tane kanat veriyordu bize. Ama herkes onu çalmış. Çalmışlar, bitmiş. Ben bir trade yapmak istiyorum. Bugün trade'den Sinister almaya çalışacağız. Yani tur falan girmeyeceğiz. Sinister aldığım an video bitecek. Yani belki test edebiliriz Sinister'ı. Ama alabilirsem o tabii ki de. Birisinde Sinister olursa her şeyimi vereceğim. Bir tek Santa'yı vermeyeceğim. Çünkü Santa bana gerekli. Şunları ilk çıkartıyoruz. İlk bunları çıkartıyoruz. Ya şimdi ayıp oluyor. Şimdi arkadaşlar, bunun amacı ne yani? TV Woman bu kadar az vurma amacı ne? Hem de bu Robux'la alınıyordu eskiden. Böyle bir saçmalık olamaz abi. Ben sana bunun yerine şey versem olur mu ya? Vallahi bunu versem bir de bunu versem olur mu ya? Kanki. E bir de bunu versem kanki. Bu arada adam Sinister ve Santa verirse ben her şeyimi direkt vereceğim. Çünkü Sinister bana lazım. Hadi Sinister Baba Pro'dur. Sinister Baba Pro. Baba Pro Sinister. Ben ona bunu vereyim artık yeter. Bunu ben de artık yeter. Artık yeter. Artık yeter. Yeter artık yeter artık yeter artık. Kanka kapatıp durma. Ben zaten onu kapatacaktım ki yüzüne. Çünkü oradaki lazer daha iyi ondan. Yüzüne kapatacaktım. Almayacaktım yani. Bu lazer ondan daha iyi. Lazer 900 vuruyor. Onunki 500 vuruyor. Keşke biraz TV Woman'ın vurmasını yükseltseler. Keşke biraz TV Woman 2000 falan vursa yani. O kadar da veya 1500 falan vursa abi yani. O kadar kötü olmaz kanka. Ben sana ona ne veririm biliyor musun? Kötü bir şey vermeyeceğim gerçekten. Yani bunu vereyim. Öyle Hunter vereyim yani. Bir işine yarar Hunter. Hunter. Bak Hunter kameraman bak çok güzel. Bak 5000 vuruyor. Ama 2 saniyeden 1 saniyede vuruyor. Bak bu çok iyi bak kanka. Var ya bu dünyadaki en iyi şeylerden birisi. 5000 vuruyor. Bak bu Hunter var ya, Hunter hepsini döver. Bu Hunter çok iyi bir Hunter, tamam mı? Hunter çok iyi. Tamam mı kanka? Bak kabul et, bu çok iyi. Bak göreceksin, göreceksin. Bak kanka bak gerçekten çok iyi bu Hunter. Biliyordum böyle yapacağını.
Oy Baba Pro. Baba Pro Ninja. Baba Pro TV ben. Baba Pro, Baba Pro, Baba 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 Pro. Baba Pro. Baba Pro, Baba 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 Pro. Abi niye hiç güzel bir server'a düş? Biz niye bu kadar noob bir server'a düştük? Harbi neden bu kadar noob bir server'a düştük biz ya? Allah Allah. Alp Arslan mı? Alp Arslan kanka, bende o var. Hatta bu bile var bende. Kanka ay sen kızsın da. İsmini Arslan falan yok. Bu Galatasaraylı mı ne ya? Ben bilmiyorum. Bilmiyorum gerçekten. Kanka ben ona sana ne veririm biliyor musun kanka? Ben sana ona Hunter veririm, bak bu çok iyi. <laughs> Direkt kapattı zaten, başka bir şey vereceğim bir şey yoktu. Her şeyi versem ne vermezdim. O bende var çünkü. Kanka neyin kafasını yaşıyorsun? Ben onlara sadece bunu verebilirim. Onlara bir tek bunu verebilirim. Onlara bir tek bunu verebilirim. Ada daha fazla, daha fazla, daha fazla, daha fazla, daha fazla. Baba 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 daha fazla, daha fazla. Hadi ada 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 ada. Ada. Düşünüyor bak. Ne versem acaba? Versem mi, vermesem mi? Ad dedim, adam direkt yüzüme kapatacak. Adam direkt. <laughs> Şaka lan şaka gül diye. Hoppa bam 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 bam. Ne? Kanka bak direkt kabul et. Kanka bir daha istek atıyorum lütfen kanka. Kanka ben onu çok istiyorum kanka. Özür dilerim kanka, özür dilerim. Sen hangi çocuktun ya? Bobby. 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 Lobby. <laughs> Şu B'nin yanında L olsa lobby. Abi bak. Tam bir şey verecektim. Adam yüzüme kapatıyor ya. Takır takır yüzüme kapatıyor herkes. Kanka bak lütfen iyi bir şey ver. Lütfen, lütfen. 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 Please free only to ne? Ne diyorum kanka, ben sana bunu versem. Veremezsem kanka sana. Kanka ben bir şey veremem ki. Hunter vereyim al.
Happy Mode. Adam yalan atıyor ya. Kesin de. Ya ben adama bir şey vereceğim, yüzüme kapattı ya. Babi oyunda, her şey yolunda, aklım alında, kızım harikayı. Kanka, at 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 at. Konuş adam al. Daha fazla, daha fazla. Bana bir Speaker Titan var yeter. Speaker Titan ver yeter ya Allah. Ya boş geç. Tamam tamam, sakin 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 sakin. Ver o bende, ver o bende. Oh my god. Türk. Türkiye. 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 Turkish, Turkish, Turkey, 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 Turkey. O Turkey, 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 please, Turkey, please, Turkey. Türkiye, Turkey, Turkey. Türkiye. <laughs> Ha ha ha. Ya bu gülüyor mu? Ne yapıyor ya? Ben ne dediğini bilmiyorum. Bu ha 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 mı diyor? Ne diyor? Ha ha. Böyle bir şeyler mi diyor? Ben ona şey bok emojisi vereceğim. Ya tam bok emojisi <laughs> verecektim. Yeah, baba. Arkadaşlar ben ne yapsam ya? Ben başka bir şeye uğramayacağım. Bu serverdakiler bir şey vermiyor ya. Gitsem mi başka bir şeye oraya? Arap. Ben Trading Plaza'ya niye gitmiyorum ya? Ben Trading Plaza'ya niye gitmiyoruz biz? Evet, bu taraftaydı Trading Plaza. Tratik mi? Tratik dedim yanlışlıkla. Trading Plaza. La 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 la. Evet, geldik Trading Plaza. Trading Plaza'ya geldik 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 Trading Plaza'ya. Ama Trading Plaza'da bayağı bir gelişmiş yani. Trading Plaza'da böyle bir şey olmuş Trading Plaza'ya. Böyle bir şey bir şey olmuş Trading Plaza'ya. Bir şey bir şey. Bir şeylerin bir şey olmuş Trading Plaza'ya. Şimdi burada devam edeceğiz. O bak burada bayağı kişi atacak herhalde. Öyle gözüküyor. Oha, bu çok iyi la. Kaka bu yok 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 yok, ben iyi şey. Adam buna bile vermez. Abi 5 saniyeden 2 saniye gidiyor ve 50 bin vuruyor. Böyle bir şey olamaz. Ben onu almak isterdim. Bir de kanka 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 kanka. Oh my god.
Benim amacım zaten o Godly TV Man değil. Benim amacım Sinister. Kesin yüzüme kapattı bile. Çok aşağılara indim. Çok aşağılara. Çok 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 aşağılara. Oh my god. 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 Hadi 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 hadi. Bir saniyeden 0.25 saniye. Bir saniyeden 0.5 saniye. Hangisi kazanır ya? Ben kanka sana bunu vermek istemiyorum ama. Ya kanka ya sana bunu vermek istemiyorum. Kabul et. Kanka lütfen kabul et. Bak ben olsam bile onu kabul ederdim ha. Ben olsam bile onu kabul ederdim. Ben adamın yerinde olsaydım onu kabul ederdim. <coughs> Yok artık. Buna bu olur mu kanka? Olur mu kanka? Bana. Anam. <coughs> Ne acaba Sinister mı desem ya? Please Sinister. Bana Sinister olan birisi lazım. Please. Sin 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 ya ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Ne oluyor lan, ne oluyor lan, ne oluyor lan? Tabletim kendi kendine bir şeyler yapıyor ya. Düzeldi. Tabii bak, please Sinister. Please Sinister diyecektim. Adam bunu verdi. Buna derseni verir. Abi Titan kameraman'a çok iyi bir upgrade geldi ya. 9800 mü? Öyle bir şey vuruyor. Vallahi 9800 mü? Öyle bir şeyler vurmaya başladı yani Titan kameraman. Titan kameraman verse Sinister olsaydı ben Titan kameramanı Sinister'a verebilirdim bu arada. Bro, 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 bro. No Sinister. No Sinister. No Sinister. No Sinister. No Sinister.
Trambolin olduğunu söylemişler. Adam oranın trambolin olduğunu düşünüp ne güzel atladı ya. Ve ne güzel şöyle yüzüstü yattı gördü.
Oh no.
Ben gülmüyordum.
Oh no.
Ya orada. Adamın kapısı
Don't kanki bende daha ileri var.
Ortamda böyle ya.
Ama sessiz olun. Gülerken duvara falan kafa atmayın. Pasta surata gelecek. Abi ondan kaçışın yok. Bakalım beni güldürebilecek misiniz? Evet, geliyor.
Oh, four, oh, four.
Şu an ama gülmüyorum. Ama çok iyi dans ediyor ya. Bak bak hareket hareketler. Abi müthişsin ya. Benim de ileride çocuğum olursa.
Don't. Bak şaka. Şaka yaptım. Başka bir şeyler daha vereceğim. Don't, don't. 45 don't. Please. Please don't, don't.
Beğenmedim ki. Ne zaman güldüm hacı?
PLS. PLS. Please.
Nereden mi biliyordu?
Play Store'da PLS. Please yazarsanız PLS futbol çıkar. Please, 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 please.
Bir yer herhalde burası.
O zaman böyle versem onu ve yenisi. Böyle ben Mustafa'm.
Çıkamıyorsun galiba.
Aman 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 aman.
Eğlenceli bir şey oynuyor ya.
Abi adam zengin olmuş. Zenginmiş adam. Zenginin bebesiymiş.
İşte VR almıyorum ben. Ben VR
Aa, please Sinister. Şimdi gene please Sinister diyecektim. Oh my god.
çalışıyorsunuz. Bakalım.
Oh no.
Oo tamam doldu abi ama en arkadakinin şişesi.
Abi lütfen ama ben Sinister istiyorum.
Bekleyişe
Bu video için Sinister almak istiyorum. Bu videoyu çekiyorum. Sinister almak için bu videoyu çekiyorum gerçekten. Bu kadar zor bir şey olmaz. Abu Dudi. Abdudi. Abdudi. Abdudi.
Komik olmadı ki yani durduk yere. Her seferinde
Oh my god. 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 Oh my god.
bunları tutuluyorum ya. Elektrik gece yataktayken
Ben Sinister'ı hiç kimseye vermeyeceğim bu arada. Alırsam hiç kimseye vermeyeceğim Sinister'ı. Aldığım gibi hiç kimseye vermeyeceğim. Çünkü abi Sinister Baba Pro. Güneyde Sinister var, bende yok. Green Laser var mı?
Kontrol edemiyor.
Kanka. Evet. Kanka.
Karar ver artık ne yapacağım.
Sinister.
Ne olacak şimdi? Abla dur bize geleceksin ya.
Var mı? Var mı? Var mı?
Abi buyur dayanamadım.
Ha, ne?
Ya ben arkadaşıma
Sinsiter.
sen niye düşmüyorsun?
Sinsiter, sinsiter, sinsiter.
Bana bu videoda selam göndersene. Ben de Ali'ye selam gönderiyorum.
Kanka.
Eğer başka kankalarım da selam göndermemi istiyorsa bana Insta'dan ulaşsın.
Sen ne yaptın ya? Topu nasıl ikiye yarmış olabilirsin ve
Sana bunu vereceğim kanka. Olur mu? Olur mu? Olur mu? Olur mu? Olur mu?
Karabiber koydum. Nasıl alacağım? Hayır ya, onu yapma işte. O olmuyor. Süpürgeyle çekilmiyor. Diğer hepsini çekiyor. Burada bir akım videosu mu çekeceğim? Metro galiba burası. Kapı kapandı. Telefon olmazsa ama sen niye böyle bir şey Aman diyeyim, bakın gençler, böyle akım videoları falan çekmeye çalışmayın.
Kanka.
Ne oldu, ben güldüm mü daha demin ya? Ben daha demin güldüm, evet, oradan bir canım gitti ama başka güldüm hatırlamıyorum. Kaldı üç canım, o yüzden
Var mı? Var mı?
güldürür mü? Beni güldürür. O oradan ona ulaşmaya mı çalışıyorsun?
<laughs> Ya.
Diğer taraftan gülümsedim, alsana. Çöpe ters bir şekilde nasıl fırlattı o poşeti? Sen yapamayacaksın var ya, sen böyle hareket yapıp geldiysen geliyor.
He. He.
Havaya mı atacağım? Geliyor. Keşke havaya atsaydın ya.
Kanka.
Ne yapıyorsun? Oh diyor, kurabiye yiyorum. Ama onlar senin için değil. Nasıl benim için değil ya? Her şeyi herkes yiyor. Niye nasıl benim için olmuyor falan derken teyze yükseliyor. Meğerse o kurabiyeler köpek kurabiyesiymiş. Yanlış baba. Nasıl yanlış baba derken yanlış insanı seçtik gibi bir şey mi? Ha, video çeken kişi babasıymış. Meğerse
En iyi şey. Benim üstünde en iyi şey.
Ya ben bunu videosunu çekmek istiyorum. Oradan o kabı kaldıran ve yumurtaya gördüğün gibi böyle şaplak atan kaybediyor. Sen ne yaptın? Karla uçuruyorsun. Elindeki sıcak, onu dökme, sakın dökme. Ya öyle ani ısırmadan orası patlar. Abi
Ne? Oh my god. En iyi şeyleri bunlarmış.
Ben şu an bu yumurta keserim. Bak bir anda siyah ekran çıkar, video biter. Sorunsuz bir geliyor. Hazır olun. Gördüğünüz gibi de üçlü gördüm. Masaj aleti dirseğine niye vuruyorsun ya? Abi o elektriklenir, onu yapmasan mı? Yapma yapma. Vallahi elektriklenir. Al işte ya. Herhangi bir yere çarparsın böyle uyuşur, elin bir anda fonksiyonu kaybeder falan. Teyzeler, teyze kayıyorsunuz.
Jogger. Orada bir şey oldu. Orada sanki bir tane Rusça Sini TV. Sini TV ne ya? <laughs> Yanlış yazdı. Sini TV ne ya? Seni TV. Seni gidi TV. Seni TV. Seni gidi TV. Kanka cidden kameraman karşılığı.
Bırakmadın ya.
Onu bırakmazsan ama sen de onunla gidersin. Demek ki Eğer varsa ben Ya.
Olur mu?
Tamam
Soru işareti koyalım.
Yaptığı hareketi gördünüz mü? Bu çocuğun yemeğini asla almamalısın.
Titan
Komik bir şey çıkar mı ya? Bir şey alabilir.
Kameraman. Titan kameraman, kameraman, titan kameraman, kameraman. Titan kameraman olmaz. Otucu diyor, otucu. Otucu mu, nuç mu? Her şeyini göster. Ha, acaba neler var adamda? Oh my god. Santa yoksa adamın işi zor. Diyecektim, varmış, tamam. Ama dur. Şimdi videoda olduğum olmaz, bu benim. Kanka bu benim. Ama dur. Kazık yedim. Kazık yedim. Kanka ama bu benim. Kazık yedim. Ama dur. Acayip bu. Ben videodayım. Yemin. <laughs> Ben videodayım yemin. Amacım Ice'tir. Sinsit almak. Ya bir de yalan sanıyor. Allah çarpsın demeyeyim, öyle olmaz. O olmaz. Videon sende kalsın diyor. 100.000'den fazla abone falan var mı var? Falan mı var? Yok.
Yeni baş. Kanka niye yüzüme kapatıyorsun ya? Abi bana bir maç girseydik ya vallahi. Üzdü beni. Larson. Neyse biz challenge'ımıza devam edelim artık. Zaten birazdan videoyu kapatacağım ya. Kapatacağım birazdan videoyu. Hello. Ha. <coughs> Hi. Ha ha. Ne diyorsun? Abi insanlar var. If o delici ne? Okay. Oh, hello. Five Nights Freddy Fazbear. <coughs> Ya. Ben hiçbir şey anlamıyorum. O yüzden direkt yüzüne kapatacağım. İngiliz miyim abi ben ya? Bir şey diyeyim mi? Ben hiç Türklerden bir şey kazanamıyorum gerçekten. Benim adam videoda olduğumdan farkında değil şu anda yani. Gerçekten bu video karşına çıkarsa şu an pişman olacak. <laughs> Abone, tam abone mi yazıyordum? Adam yüzüme kapattı. R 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 R. Şimdi please yazacağım, direkt yüzüne kapatacağım. Please. <laughs> Neyse arkadaşlar, videoyu bitireceğim, anlamadık. <clears throat> Tam 24 dakika süremiz vardı. Aslında yoktu. Ben sadece yapmak istedim. Bak ben şu Five Nights Freddy şarkısını öğrendim bak. Ah hello. Five Nights Freddy Fazbear. R R R R R R R R R. R R R R R R R R. Sürekli durduk yere söyleyip duruyorum ama. Abone olup like atmayı unutmayın. Baba.